Allah'ım kalbime inecek. Bir şey olmaz anne, bir şey olmaz hadi.
Senin can sıkkın galiba biraz birader.
Öyle öyle ya. Vallahi sorma.
Yavaş yavrum.
Niye canın sıkkın? Ben sana bir fıkra anlatayım. Düzelir moralin.
Fıkra mı?
Ha. Şimdi Fenerli Dursun bir gün evin arkasına kuyu kazmışlar, tamam mı?
Kuyu kazmışlar.
Kuyu kaz...
Hazine mi varmış yoksa?
Ha, sonra kazdıkları kuyuya düşüp ölmüşler.
Ölmüşler mi?
Ha, ölmüşler. Mısır'a bomba atmışlar biliyor musunuz?
Mısır'a da bomba mı atmışlar?
Araba, araba.
Bütün herkes öldü kız, Mısır'a bomba düşmüş. Abi, e, Mısır'a bomba atınca ne olmuş?
Patlamış mısır olmuştur, ne olacak başka ya?
Ay sen önüne baksana bir düzgün
Ay
Işık, ışığı görüyor musunuz ya?
sürsene şunu ya.
Işık geliyor oradan.
Şuradan geliyor.
Ya.
Ha? Alo. Alo. Yoruldum yoruldum. Çok yoruldum ben. Benim otoyu darmadağın etmişler. Bu çiçek kimden gelmiş? Oo, sağ ol sağ ol. Çok teşekkür ederim müdür. Oh. Işığımı yakayım. Işığımı yakayım. Tüh. Tamam, ışığı yakıyorum şimdi.
Nereye geldik ya? Ne oluyor ya?
Işığı yak gelen var. Işığı yak gelen var. Aa ışık. Işık yanar.
Kız. Kız kalk kız.
Işık da geliyor şurada.
Kız ışık geliyormuş. Kız kız kalk. Ne ışık? Kız. Bismillah. Neredeyiz?
Ah!
Bismillah. Burası neresi? Ay nereye geldik biz?
Orada.
Evladım.
Ya nereye getirdiniz bizi be?
Ay.
Cehennemin dibi Cumhuriyet. Nereye olacak?
Ay dalga geçiyor ya.
Ay burada kesin sosyete vardır benim evim. Müşteri avına çıkayım. Ay cehennemin dibi diyor anne. Hep senin oğlunun yüzünden oldu bütün bunlar. Gitti günahlar, gitti günahlar. Biz girdik cehennemin dibine. Benim oğlumun suçu neymiş?
Onun oğlunun suçunun bizde ne işi var?
Ay ne bileyim sen zaten nereden düştün buraya ben bilmem.
Ay ne yapacağız ya? Ya bizi niye getirdiniz buraya? Ben topçulara gidiyordum.
Dur. Telefon çalıyor. Heh. Lan yaktım işte demin. E ben şive kaydadım ya. Anladım. Bırak yola gelmiş buraya. Hepsi gelmiş ha. Vallahi gelmiş. Işığımı yakayım. Yakayım ya. Tamam ya.
Biz niye geldik hacı amca buraya? Abi biz niye geldik önce bir onu söylesene be.
Öldünüz be, öldünüz.
Ay ne ölmesi be, benim
Ay neremizi öldü, sapasağlam buradayız ya. Kamera şakası mı yapıyorsunuz siz bana?
Yeter be! Yeter! Yeter. Siz orada durun. Abla çık oradan, ışığı kapatıyorum, ışığı çık.
Yul acaba?
Gelsene lan!
Ay ay Elif senin yüzünden nerelere geldik? Ay
Ben bilmiyorum böyle yapmayı, ben bilmiyorum böyle yapmayı, dur! Subhanallah ve elhamdülillah düşür ya.
Niye ya? Anne benim anne.
Ben seni çağırması biliyorum, dur sen şimdi. Şurada iki tane bardak var, değil mi? Hani?
Sen arkasında, sen arkasında.
Kim sakladı onu oraya? He?
Tövbe estağfurullah. Ay bir susun be, ne yapıyorlar bakalım be.
Ben şimdi onu çağıracağım, dur. Işık yanmıyor. Müziği açayım. Tamam.
Ne müziğinden bahsediyorlar?
Bak bak.
Oynak bir şey aç şöyle.
Kapatayım şunu da.
Geç be geç, sıra var geç.
Selamünaleyküm.
Neden gelmiyor? Aleykümselam. Geç sıraya geç.
Bu akşam biraz işlerim vardı, biraz geç kaldım ben.
Ay işte.
Ya geç şuraya, delirtme adamı iki dakika be.
Ya sana kız yapmadan meyhaneye sırayla mı gireceğiz lan?
Geçene geç.
Adamın ne meyhanesi, öldün oğlum ya.
Öldün mü?
Öldün tabii lan.
Sadece sen değil bizi de öldürdün.
Ya bak bak dur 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 ben hepinize anlatacağım şimdi, dur.
Nasıl öldük hocam çabuk.
Trafik kazası en son ben onu gördüm. Şimdi hepiniz çıkarın bakayım Ç D C kimlik numaraları.
Ne o ne be?
Ç D C kimlik numaraları.
Abi bende bir tane Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı vardı, onu da polise kaptırdım geçenlerde.
Ya girişte vermediler mi size hepinize bir kimlik?
Yok. Benim bir şey de var.
Bakın sağına soluna bak bak sağına soluna bak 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 bak.
Bir kesime bakayım.
Bak hadi bak.
Ay sen bakma bana, sen bakma daha.
Ha?
Dayı bu temiz.
Lan sana mı sorduk, dur iki dakika lan.
Bir şey sorabilir miyim? Şimdi biz bunu ne yapacağız hacı amca?
Anlatacağım anlatacağım bak şimdi.
Resmimi de bak.
Hani önceden şey vardı ya böyle hani sağ el sol el muhabbeti vardı biliyor musun? Hani hangisi ağır gelirse ona göre cennet falan.
He Amel Amel.
He Amer şimdi Amer Mamer kalmadı.
Bildim bildim.
Şimdi hepsi bilgisayarda Ç D C kimliği girdik mi şak bütün günahlar sevaplar çıkıyor.
Teknoloji.
Aynen.
Süper ya.
Şimdi gel.
Modern
Sırayla gel.
Yavaş.
Sırayla gel sırayla oğlum sırayla ya.
Geç.
Lan sırayla oğlum.
Geç sırayı bozma geç.
Doldu mu içerisi?
Lan sana bana parayla mı verdiler sırayla mı verdiler lan? Başın gözü oynuyor. Yürü git.
Geç Erkan.
Adam
Kızıyor kızıyor geç geç. Geç teyzeciğim, senin yaşın büyük, sen önde buyur.
Ben soracağım biraz sonra. Gel gel. Ver. Sıradaki.
Ay geçme teyzem.
Ay bayanlar önden, buyurun siz siz.
Abi Allah Allah. Vallahi bak bana el kol hareketi yapma, sokarım seni şamardan çıkarsın tut bebe.
Oo.
Al. Ama dur. Her şeyin bir bedeli var. Getir önce el cihazını bir falına bakayım.
Ya öldün ne falan Allah aşkına burada ölüm ölüm yok bir şey öl, öldün ya.
Olsun canım, burada da harcayacak bir yerler vardır muhakkak. Ver elini.
Ya para yok burada, para yok ki.
E, başka bir şey de olur canım mesela. E, şu bisiklet de olur.
Al sen bak.
Motu da olur.
Bak anlamıyorsun.
Son elini ver.
Aa! Sana bir şey söyleyeyim mi? Yaşam çizgin upuzun.
Öyle olacak tabii.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Aşk çizginde sıfır.
Ya ne aşkım, öldünüz Cemal abla.
Ama sende para vardır. Nerelere saklarsın sen o parayı?
Ya.
Kısmeti mi kapanmış?
Lan sen yine mi sıra buldun? Sen lan sıra.
Böyle benimle kalacak.
Ağzımdan içiyorsun.
Baksana arkadaşım. Sende çok para var. Sen zengin adamsın ha.
Ya bak. Sen öldün tamam mı?
Ay dur.
Ver şu kimliğini bana.
Ben bakayım ben şimdi senin falına be ya.
Ama. Al bak haydi bakalım. Çakma falcı seni.
Bakayım. Göreceğiz şimdi çakmayı makmayı.
Banu Bayer. Bir de kestane. <clears throat> Sen kocana o kadar çek çektirmişsin ki kocana. Yalan sende. Üçkağıtçılık sende. Düzenbazlık sende. Adamı kandırmak sende. Sana olmayan hadleri aşma sende.
Yok da ileriyi görüyorum, yok geriyi görüyorum. Bana öldüm mü? Ha?
Ay olur mu, ben insanların ufkunu açarım.
Ha açmışsın. Bütün insanların kısmetini falan kapatmışsın. Adam kızın birine demişsin ki bak bak yazıyor.
Aman.
Kızın birine demiş ki beyaz atlı prensin gelecek demişsin. Kız beyaz atlı prensi bekleyene kadar altmış beş yaşına kadar gelmiş.
Ay ne güzel işte, erkek dırdırını çekmemiştir, erkeğin kahrını çekmemiştir. Bekar bekar altmış beş yaşına kadar yaşamış.
Ha yaşar tabii ya. Sonuçta onda bir hayat çizgisi var.
Üf tamam uzatma, haydi haydi.
Evet. Al o zaman sen şunu. Şurada kapı var tamam mı? Oradan dönüyorsun. Sıcak gelen yer var orada. Oraya git.
Ama ben sıcağı hiç sevmem abi, serinliği daha çok severim ha.
Sen git oradan seni alacaklar. Sen merak etme şimdi hadi.
Ya çıkarsın toz pembe değil mi? Şer pembe, şer pembe.
Ay! Hadi. Hadi gideceğim ben de. Hadi.
Git. Oradan.
Şuradan sağdan sağdan. Doğru düzgün yol, yolunuz yok. Bir e, çevreci olarak şuraya bir yol yapın. Yaparlar yaparlar.
Buradan mı çıkıyoruz abi?
Vallahi yaparlar.
Kendine iyi bak.
Ha, sen nereye gittin?
Bu yoldan da
Bekle, bekle sırayla. Ben seni göndereceğim yeri biliyorum. Bekle sen. Bekle. Sıradaki.
Ay bende mi sıra?
Bu ne lan?
Ya ben de hiç günah bulamazsınız.
Ha belli.
Vallahi gönderdiğiniz gibi kız oğlan kız.
Ha belli. Belli. Ha belli.
Vallahi alın bakın.
Ha belli. Ha. Şu göbeğini beni kapatma dedim, göz zevkini bozuyor.
Ay canım ay. Ay ay ne gördü bu?
Kenan Yıl.
Ne gördü bu?
Lan yürü git.
Ay ne güzel bakıyorsun ya.
Şuraya bak. Günahım yok, günahım yok diyor. Sayfa kabarmış, ekstradan sana ek sayfa açmışlar be.
Ya sayfanın kabarması normal, benim sayfam çünkü. Sen biraz daha bak şöyle sağına soluna, bir şey göremezsin.
Bak sana söylüyorum bak. Erkekleri kandırmak sende. Erkekleri düşürmek sende. Erkekleri oraya götürmek sende. Erkeklerle gezmek sende. Onunla gezmek. Abi senin hayat hep erkek ya. Hep erkek. Bu neyi günah değil? Ha? Neyi günah değil bunun?
Günahsa tamam ya.
Biz bilmiyor muyuz seni bu şekilde göndermeyi?
Ee, evet.
Ha?
Evet de işte o olur.
Al sen şunu al. Neredesin?
Özenmiş abi özenmiş.
Al. Ha özenmiş.
Olsun özenmiş.
Şimdi özenirler orada.
Tövbe et evladım,
Al bunu.
Nerede öyle?
yol yakınken tövbe et.
Buradan sağdan dönüyor.
Al.
Ya ne tövbe tövbe kalmadı burada. Hep öteki tarafta kaldı.
Memlekette adam kalmadı dayı, onu biliyorum ben ya.
Sen ne yapıyorsun lan? Hey!
Ne oldu abi?
Oha!
Yakala ya.
Nereden buldun lan bunu?
Döverim lan seni. Kafanı. Adam nereye gitti ya?
Oğlum orada burada.
Kimi dövüyorum görmüyorum.
Afiyet olsun.
Kızma evladım.
Al paran kadar konuş. Bana büyük lan orada.
Yürü git. Oğlum burada para mı geçer lan manyak?
Geçti ver lan paramı.
Ay ben şimdi nereden gidiyorum?
Ya bak buradan dönüyor ileriden.
Parayı.
Oğlum bir dur ya. Bak şimdi buradan dönüyor, orada sıcağın geldiği yer var sıcak.
Oradan mı? Sıcak.
Ha, oraya gitme.
Tamam.
Oraya git.
Oraya doğru gidiyorum.
Ha oraya git. Git.
Çağırıyor beni zaten. Baksana şurada.
Abi, gitti cehennemin dibine.
Abi şey sıcak çıkığa gelir mi?
O her şeyi gelir.
Kız ben seni götüreceğim çıkıkçıya, götüreceğim.
O her şey. Gel sıradaki. Sıradaki.
Ben geleyim abi.
Fatma Nalbantoğlu.
Heh ben.
Vah be, sana çok çektirmişler be. Vallahi billahi be. Sen ne çekmişsin ya?
Sorma abi sorma. Ben çok küçükken benim babam öldü.
Kız sus anlatma.
Anam da ne yapsın çocuklara bakamaz gitti üvey baba getirdi. Üvey baba beni dövdü dövdü. Sonra anam öldü. Üvey baba da üvey ana getirdi bana.
Kız her yerde anlatma diyorum.
Ya dur ya. Bak ne çektiğimi görüyor abi, Allah Allah. Sonra dedim ki ben bunun oğluna gönül kaptırdım. Dedim ki beni sever, ruhumu okşar, iki gönlümü hoş eder ama nerede? Geldi hemen fitne fücur, adam da beni aldattı.
Lan anlatacağım bir senin dil topu çıkar be. Can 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 can. Bu ne be?
Ama, ama abi bak sonra dur bir dakika bir şey daha söyleyeyim abi.
Ne abi? Tamam sus sus tamam.
Bak sonra bu fitneyi fücuru araya soktu. Abi kocam gözüme vurdu, karı ağzıma vurdu. Bir kocadan yedi, bir kaynanadan yedi, bir kocadan yedi, bir kaynanadan.
Kız sen kimden yedin? He?
Senden de kocamdan yedim.
Ne yedin kız sen?
E dayak.
Ee, düzgün söyle o zaman.
Tamam bak şimdi.
Dayak yedim abi.
Tamam bak ben sana şimdi bir kıyak geçiyorum tamam mı? Sen bunu al. Tamam mı? Senin zaten fazla bir günahın yok. Tamam mı? Arada sevaplar günahlar onu götürüyor. Tamam ben seni direkt, sen şimdi buradan direkt sağdan çıkıyorsun sola doğru. Tamam mı? Ateş yanar, sıcağa gitme.
Sıcağa mı gidiyor? Nereye gideyim abi?
Sıcaktan gitme sıcak.
He.
Onun karşısında senin annenle baban var. Tamam mı?
Annem ve babam mı?
He, orada bir köşk var, oraya git.
Ay gadasını aldım sağ olasın ya.
Bak ben de ben de geleceğim. Bu ne demek? Allah Allah. Ee,
Sıradaki.
Babama gidiyorum ya.
Sıradaki.
bak, bak bana da bak.
Anne!
Ben sana soracağım, geliyorum geliyorum, az kaldı git.
Abi.
Ah.
Ne, ne sevindi gariban ha.
Hı. Namaz bende, niyaz bende. Bak bak. Bak, bak, bak bakalım ne görecek.
Teyze seni ne zaman gömdüler?
Ayten Fıdır.
Estağfurullah.
Kızlık adı çok çektiren.
Yok evladım, yanlış kişinin adı.
Hani namaz ya? Namaza gidiyorum diye.
Ee,
Car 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 gıybet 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 gıybet. Onun kocası böyle yapmış, bunun karısı böyle yapmış. Onun kocası böyle yapmış, bunun karısı. Size mi kaldı?
şimdi evladım doğal olarak fetva ben
Dur, dur daha gençliğine gelmedi dur. Gençlik.
oraya gelme.
Ne olmuş abi?
O adam senin, bu adam benim. Kocanı aldatmışsın. Kocanı aldattığın adamı aldatmışsın.
Bilmiyorsun.
Kocanı al...
Hangi elinde bir bakayım.
Salak.
Lan yeri yeri konuşma.
Dur bakıyorum.
Bu benim ehliyet sınavına girdim ben geçen. Onu açıklama baksana oradan. Gözükmüyor mu orada?
Oğlum ehliyet değil lan. Emin anlattım ya. Hani günahlar sevaplar çıkıyor dedim ya. Ulan siz niye ayıp olan gönderiyorlar buraya?
Yazı mı tura mı?
Dur lan dur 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 dur. Dur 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 dur. Ben sana çok büyük ayıp etmişim ya.
Bura çok hiç kimse kalmadı ya.
Gel gel. Bak yazın Turan'ı. Ne gönder böyle gönder.
Düşün.
Sen ölmemişsin oğlum, ölmemişsin lan.
O bu oyunda değil miydi?
Oğlum sen kıl payı kurtulmuşsun lan. Al şunu al. Al şunu.
Ne diyorsun?
Suda su. Takke düştü, kel göründü su. Al, al bunu. Sen geri gel diyorum, geri dön. Tamam mı?
Ha.
Hadi sen ölmemişsin lan. Seni daha çekeceğim ben.
Sağdan mı gideceğiz, soldan mı?
Oradan gel bir yerden geri dön. Tamam mı? Hadi sonra
Tamam. Kendini ara sıra ara ver, özle olur mu?
Ya buradan bak.
İkide bir adam kaybolur.
Buradan şey yapıyorlar sana, şey elektrik.
Görüşürüz baba.
Onu yapıyorlar, geç çabuk kurtul hadi.
Aa, selametle konuşma ya.
Bu ne lan bu? Bu ne acaba? Hop. Alo. Ya bir nefes alaydım. Lan odun kesmekten şimdi geldim, bir daha odun kesmeye gönderilir mi adam ya? Ya müşteri geliyor gel, müşteri gidiyor odun kesmeye git. Müşteri gidiyor gel, müşteri geliyor git. Müşteri, ben kafam karıştı, tamam gidiyorum odun kesmeye gidiyorum lan. Tamam lan. Allah. Odun kes, oraya git. Günahlara bak, internete git. O da bozulmuş.
Evet. Çat Kapı Tiyatro Grubu. O büyük alkışlarınız onlar için gelsin.